Haftanın açılış maçında Nesibe Aydın Spor Kulübü e, kendi evinde Fenerbahçe'yi ağırladı. Fenerbahçe malumunuz üç gün önce çarşamba günü Çukurova karşısında bir sayıyla galip gelip Cumhurbaşkanlığı Kupası'nı kazandı. E tabi onun morali artı onun yorgunluğuyla beraber Nesibe Aydın maçına geldiler. Ama tabi çok büyük takım ve çok deep bir rotasyonu var. Yani çok fazla sayıda oyuncu, oyuncusu olduğu için ee, yani yorgun oyuncularını dinlendirebilme fırsatı da bulmuş oldu. Aslında maç denk başladı. İlk yarı, e, ilk çeyrek, ilk yarı e, Nesibe Aydın da istediğini aldı diyebilirim. E, denk koşullarda başladı gibi bir şey oldu maç. Ama tabii Fenerbahçe gitgide vites arttırıyor. Yani defansif anlamda zaten maçın başından itibaren Nesibe Aydın'ın yaratıcı oyuncuları Erica Wheeler ve e, Sydney Wallace üzerine korkunç bir baskı kurdular. Buradan e, Nesibe Aydın'ın sürekli yaratmaya çalıştığı o pick and roll e, ofensi engelleyebilecek şekilde çok agresif trap müdafası yaptılar. Yani double teamlerle beraber onların elinden bir şekilde topu çıkarttılar. E şimdi karar vericiler Erica Wheeler ve Sydney Wallace olduğu zaman Nesibe Aydın'da da ve top onların ellerinde çok fazla kalmadığında otomatikman yaratıcılık diğer oyuncuların üzerine kalmış oldu. Fenerbahçe bu double team müdafasını e, iyi yaptı maç boyunca. Ya agresyonu iyiydi. E, çünkü çok geniş bir rotasyonu var ön tarafta. Yani e, şimdi Olcay, Alper'i, Sevgi, Türk üçlüsünün yanında e, Julia Lemont bu maç kadroda olmamasına rağmen bu sefer Ariel Atkins vardı. Onunla beraber defansif e, agresyonu arttırmaya çalıştılar. Ve bunda da başarılı oldular kırk dakika boyunca. E, ve rakiplerini altmış yedi sayıda tuttular. Yani e, ben açıkçası çok yani önemsiyorum Fenerbahçe'nin bu müdafasını. E, çünkü çeşitli maçlarda çeşitlilik gösterebiliyorlar. Yani sadece tek müdafaya bağlı şekilde çalışmamışlar. Yani hiçbir zaman şöyle bir şey olmuyor. Yani biz Fenerbahçe'yiz. Bu şekilde müdafaa yapıyoruz. Herkes aynı şeyi yapıyoruz değil. Her maçın özelinde farklı müdafalar deneyebiliyorlar. Ee, Nesibe Aydın da aslında aynı şekilde davranan takımlardan bir tanesi. Onlar da Fenerbahçe karşısında e, zaman zaman yine o e, Efe hocamın paylaşmalı zon defansını da denediler. E, zaman zaman topa baskı yapmaya da çalıştılar.
Ama işte rakip takım dış atışlarda da çok etkili bir takım. O paylaşmalı zonu dışarıdan hemen cezalandırdılar. Yani e, buna hazırlar. E, hem Sevgi Uzun'la olsun, hem tepeden Tilbe olsun, dönem dönem uzun oyuncuları olsun. Yani ellerinde bulunan bütün oyuncular e, açıkçası üçlük çizgisinin dışından da çok etkili oyuncular. Gabby Williams gibi zaten bir süperstarla birlikte çalışıyorlar. O nedenle de yani bu tip problemleri çözmeleri çok zor olmuyor. Fenerbahçe'ye rakip olabilmek açıkçası bu ligde çok kolay değil. Ee, zaten favori oldukları bir maçı da özellikle ikinci yarıda yaptıkları müdafaayla, o agresyonlarıyla kazandılar. Ee, ama sadece Fenerbahçe'nin yapmış olduğu müdafaa değil de dönem dönem Nesibe Aydın'ın verdiği kararlar da bence saha içerisinde yanlış oldu. Şöyle yanlış oldu. Ee, erken atışlara gittiler Fenerbahçe karşısında, yüzdesi düşük atışlar denediler. Ee, hazırlanmamış pozisyonları birebir oynamaya çalıştılar. Özellikle Sydney Wallace'la zaman zaman bunları yaptılar ve Efe Hoca bir müddet zaten Sydney Wallace'ı da kenarda tuttu. O da çok özel bir gününde değildi. Ee, yani baskı altında çok rahat hareket edemedi. Erica Wheeler e, tabii daha etkili oynadı Sydney Wallace'a göre ama o da tabii diğer maçlara oranla e, çok büyük bir verimlilikle oynamadı. Ha, parantez açılması gereken şey tabii uzun oyuncular. Uzun oyuncular tamamen yok oldu zaten Fenerbahçe karşısında. Fenerbahçe ana rotasyon pivotlarıyla oynamamasına rağmen, yani Emma Meesseman ve Tina Charles takımda olmamasına rağmen, onlar dinlendirilmesine rağmen e, Jamie Nared ve Lauren Scherf karşısında e, diğer oyuncularıyla Nikola ve e, Badein'le birlikte çok etkili oldular. Bunun yanı sıra rotasyonda giren Tilbe de takıma katkı yaptı. Ve otomatikman o üçlü e, Nesibe Aydın'ın uzunlarına çok e, üstünlük kurunca biraz daha kolay oldu işler. Nesibe Aydın'ın e, dengesiz yaptığı bütün hücumlar ya da zorlama yaptığı bütün atışları neredeyse hemen hemen maç boyunca Fenerbahçe cezalandırdı. E, ofensif rebound konusunda da Nesibe Aydın etkili olamayınca bu atışlardan sonra aldıkları tüm defansif reboundlardan sonra ya Alper'iyle ya Sevgi'yle ya Gebi'yle e, veya koşan uzunlardan bir tanesiyle muhakkak fast break'le veya çabuk offense'le, transition'la bir şekilde e, Nesibe Aydın cezalandırıldı.
Hatta üçüncü çeyrekte bir seri var. Ee, sürekli Nesibe Aydın geliyor, zorlama bir atış yapıyor ve arkasından Fenerbahçe cezalandırıyor. Koç mola alıyor, toparlamaya çalışıyor, tekrar aynısı oluyor falan derken zaten fark orada açıldı. Zaten yedi sayılık bir farkla devreye girmişti. Onu çift tanelerin üzerine de çıkarttı Fenerbahçe ve zaten o saatten sonra çok rölantide çok rahat oynadı. Ee, hemen hemen bütün maçlarının senaryoları da buna benziyor. Fenerbahçe çok güçlü bir takım. Fenerbahçe'yi bu ligde yenmek çok kolay değil. Ee, o nedenle Nesibe Aydın için büyük bir kayıp değil bu. E, çok normal bir sonuç diyebilirim. Yani sadece bu tip takımlar karşısında, bu tip dirençli takımlar karşısında, defansif anlamda ve ofensif anlamda çok güçlü takımlar karşısında neler eksik yaptığını görmüş oldu Nesibe Aydın bence. Fenerbahçe cephesini çok konuşmaya gerek yok. Zaten ellerinde çok değerli oyuncular var. Bunların hepsi oyuna katkı yapıyor. Hepsi çok hazır durumdalar. Ee, ve çok akıllı davranıyorlar sahada. O yüzden onları çok fazla konuşmaya gerek yok ama Nesibe Aydın tarafında bence daha efektif olabilmeleri için e, özellikle iki guard baskı yediği zaman neler üretebilirler? Pick and roll'de tıkandıklarında pick and roll haricinde ne tip organizasyonlarla skora gidebilirler? Bunlar üzerinde çalışmaları lazım. Ee, bunun yanı sıra e, uzun rotasyonunda tabii çok etkili bir oyuncu oldu İlayda geldikten sonra ama İlayda'da benim gözlemlediğim şu, e, yani dış atış özelliğini geliştirmiş, kabul ediyorum. Evet, çok da önemli bir şey zaten ve bu dış atışları boş kaldığında denemeli ama sadece dış atış denememeli. Yani orta mesafeden de bitirişinin olması lazım. Pota dibine de inebiliyor olması lazım. Fiziksel olarak yeterli kuvvete sahip bir oyuncu. Ama genellikle pick and roll'lerde de olsun, pick and roll'ler dışında da olsun. Bu bir tercih midir bilmiyorum. İlayda'nın kendisi mi bunu tercih ediyordur onu da bilmiyorum ama çok fazla dışarı atıyor kendini ve o e, dışarıdan atışlarla bir şekilde üretmeye çalışıyor. Bunu muhakkak geliştirmesi lazım. İkinci yönünü de, yani potaya yakın atışları da muhakkak geliştirmesi ve denemesi lazım. Ve aynı zamanda müdafaa tabii ki. Ee, yani birebir yakalandığı hemen hemen her pozisyonda rakip bir şekilde İlayda'ya üstünlük sağlayabiliyor. E, bu uzun zamandır onun için bir handikap zaten. Bunu geliştirmeye yönelik çalışmalar yapmalı bence. Onları yaptığı zaman e, o da yine A milli takım rotasyonunun veya Türkiye'nin önemli dört numara pozisyonlarından biri olacak. Çünkü gerçekten e, iyi bir dış atışı olmaya başlamış. Ama diğer saydığım özelliklerini de geliştirmesi lazım. E, Sevgi değerli bir oyuncu bence. Ben geçmişte de çalıştım kendisiyle. Hem genç hem çok atletik. E, rebound özelliği çok yüksek bir oyuncu. Onun da rotasyonda yer buldukça kendini daha fazla göstermeye çalışması lazım. E, bunları söyleyebilirim Nesibe Aydın için. E, bu bir hedef maç değildi. Mağlup oldular. Yani çok da can sıkılacak bir şey değil ama önümüzdeki hafta Kayseri deplasmanı onlar için çok önemli ve hedef bir maç. Yukarıda kalmayı planlıyorlarsa, ilk altının içerisinde yer almak istiyorlarsa deplasmanda muhakkak Kayseri maçını kazanmak zorundalar. Asıl baskı şu anda onların üzerinde olan odur diye düşünüyorum. Orada da yine kısaları çok iyi baskılayan oyuncular var. O nedenle e, bu önlemleri alarak bu hafta gidecektir Kayseri'ye. E, bu maçla ilgili çok fazla da açıkçası bunun dışında söylenecek şeyler yok. Asıl önümüzdeki hafta Nesibe Aydın'ı ben Kayseri deplasmanında izlemek istiyorum. E, daha etkili olacaklardır, bundan eminim. E, yani fark, görünen fark, skor tabelasında yazan fark sizi çok yanıltmasın. Aslında ilk yarı Nesibe Aydın denk bir oyun oynadı ama Fenerbahçe'ye karşı tutunmak çok da kolay değil bu ligde. O yüzden garip bir mağlubiyet değil. Ee, ve herkese önümüzdeki hafta için başarılar diliyorum.